Şimdi şuradan bir roket var mı roket?
Bu nereden ateş ediyor amına koyayım?
Şuradan ateş ediyor işte.
Nereden vurduğunu da göremiyorum amına koyayım.
Allah göremez.
Görüyorsam sikin beni.
Vallahi göremez.
Ha orada.
Adam.
Öldürmek zorunda mıyız hakikaten bunu, ben göremiyorum çünkü.
Yes.
İşte ben de göremiyorum. Ki nasıl, siz nasıl görüyorsunuz?
Nereden bile gördüysem.
Ben görüyorum, tamam ben görüyorum.
Ha şimdi göz.
Adamın başını roketlerle belaya
Roketleri aldılar demişler, boşa dememişler.
Zaten.
vurdum herifi. Vurdum.
Nerede o? Ben şimdi yine aha görüyorum.
E benim ama varmış bir.
Var var. Ananı avradını. On can, on can, on can.
Ama arkadaşlar ben hücum ediyorum artık.
on can ne abi?
Daha öldürmek için değil ama alıp
Ya şunu illa öldürmek mi zorundayız amına koyayım ya?
Harbiden lan.
öldürmezsen bela olur.
Nasıl ya? Ha doğru.
Bunu deyip sen giden sensin, o ne olacak?
Öldürmeye gel.
Aşağı düşme şerefine eriştim.
Güzel vurdum. Salak. Ee, ne güzel vurdum lan az önce.
Bak.
E çözüm belli. Kick Zelda, Kick Crawford, sonra da Kick Server amına koyayım.
Onu zaten niye yapacağız?
O bir gün olacak yani senin için.
Ee,
<coughs> Aa, gravity gun'ım oldu ki.
güzel patladı.
Gunship şimdi düştü. Gunship üstüne varil atacağım ben de.
Bir dakika. Anne
Oğlum şeyin adamın ölümleri geldi lan aklıma filmdeki.
ne güzel.
Öyle.
Artık yeter ya, öl öl. Orospu çocuğu.
Bir daha vurdum.
Ben de vurdum.
Bir daha vurdum. İki lan ananı sikeyim.
Ben de vurdum, dur dur.
<coughs>
Abi o illaki ölecek he.
Erdem. Ya Abdurrahim ne yapıyor lan amına koyayım orada öyle durmuş.
<laughs>
Erdem parçalarına ayrıldı.
Abi.
İçeride kal, içeride kal.
Nerede ki?
O içeride kalmayı sevmez, dışarıda kalmayı sever.
Ölürsen ananı ha.
Dur ben. Dur dur. Ha tamam, Zelda dolu. Tamam gerek yok.
Ama adamın adı Zelda mı lan? <laughs>
Hayır Muhammed pardon. Şöyle. Aa!
İlahi adalet buldu Fatih.
Ölmüyordum ya.
Oğlum yanıyor lan, yanıyor, yanıyor, az canı kalmış.
Yan bebeğim yan. Undertale'de biri öyle diyordu. Yan bebeğim yan diye amına koyayım.
Burn baby.
Nerede lan bu? Ha şurada. Abi kim aşağı düştü? <laughs>
Lan köprüye alışamadım ki amına.
Başka kim o lan?
Oh! Ay patladı zannediyorum.
Olduğun yerde
Ya.
Onu kim diyordu?
şu anda
Vulkin mi diyordu? Yan bebeğim yan diye amına.
Ben
Yok o Vulcan onu demez ki ama.
Pyrop diyordu büyük ihtimal. Pyrop mu neydi adamın?
He.
Adam sıktan çarpmış. Canım çık.
Ortaya çık şerefsiz.
Hayır da patla.
Öl. Orospu çocuğu.
Bundan kaç canı var lan?
Harbiden lan kaç canı var?
Şey, Micro. Şu anda şey, e, şu Gunship nasıl biliyor musun? Orada toplu taşıt yazmıyor. Orospu çocuğu yazıyor burada. Tamam, hikayemiz yazıyor diye.
<laughs>
Ananı sikerim.
Hayır! Aa aşağı düştü zannettim düşüyor.
Tı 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 tı.
Geber! Orospu çocuk.
Ardından dön. Our last hope is Krofati comrade.
Dur dur nerede lan?
And me.
The Tacitus my child.
Ananı avradım. Tamam lan bu zaten ne oldu boş yere. Şaka yaptım.
Ya şu amına kodum kuş.
Ya.
Sergul ne lan?
Harbi lan ben de.
Kuş kuş amına koyayım kuş güvercin. Güvercin.
Ananı s-
Oh no.
Ah. Hayda.
Wake up comrade.
Hayır!
Aaaa! Şimdi baştan mı başlıyoruz onu vurmaya?
Ya abi ya.
<laughs> Beceriksizliğim bu kadar amına koyayım.
Düşmanısın lan.
Erdem ne yaptı insan?
Ben vuruyordum düştüm aşağı amına koyayım.
Unuttum ki. <clears throat>
Hayır! Hayır!
Bu dakika bir gol bir yine düştü amına koyayım.
Amına koy.
Kuşlar
Kaç can olduğunu görebilsek oğlum.
bayağı canı var.
Onun canı çok var şu an.
Ben o kadar mermim kalmadı ki artık Gunship'e şey sıkıyorum, S M G sıkıyorum amına koyayım.
Ben mermi olayım. Ben mermi olayım, bana bir şey olmaz.
Şey bu Gunship nasıl biliyor musun? Böyle.
Ananı avradını.
The guy says Gordon Freeman.
Rise and shine mister Freeman.
Sen bana şey mi diyorsun? Sus lan çimen değilsin demiş.
Abi ya öldüm şey yüzünden.
Amına koyayım.
Gemi.
Oğlum amına niye ölüyorsunuz amına?
Mermiyle hasar verince bir şey oluyor mu lan burada?
Ben bir tane enayinin cesedinden bir şey buldum. Roket analizi.
Kesinlikle şey. Fatih amına koyayım.
Lan saklan saklan saklan. Saklan canım saklan. Tamam doğru, gerek kalmadı.
Siktir git konuşma.
Saklan.
Lan kime Half-Life öğretiyorsun lan?
Yok.
Saklan saklan saklan.
Canı al.
Götürün şunu. Vurun kahveye vurun. Ananı sikeyim. Buraya dön.
Hop şöyle. Hop.
Çok güzel duruyor cesedim.
Ananı sikeyim.
De, dejavu. Roket mermim kalmadı beyler.
Koydum roketleri al.
Roket mermim kalmadı.
Ne? Bas saat.
Saat mı? Nasıl saat?
Evet. üç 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 taramalı şeyle saldır lan, bombasıyla saldır.
Hadi bunun ya.
Taramanın bombalısı derken.
Ya.
Sence ne olabilir? S M G amına koyayım.
<clears throat> Taramalı hep ait vur.
Ha şey. Ha şey şey şey. Gelsin bir yakınıma öyle atarım. Anana avradım.
He tutursun Muhammed he.
Bana vurmaya çalış.
Hayır.
Mermine çökelim ama kadar.
<laughs> Bilerek öyle yaptım çünkü beş canım kalmıştı.
Wait, wait, wait a second, that's not Gordon Freeman.
Oh my.
Öleceğim. Öleceğim, öleceğim. dokuz can öleceğim.
Evet, müthiş bir takım var değil mi?
Ay yazık, adamın şeyi de yok lan. Medkit'i de yok.
Yarrağımı yesin falan.
Bir bir canı doluyor. Baksana bir bir canı doluyor.
Medkit'im, medkit'im var bu arada da nasıl alacağımı bilmiyorum gerçi. Ben kaçıyorum.
O medkit'i sen alamazsın. Sadece falan.
Kim aşağı düştü? Ha yok.
Allah senin belanı vermesin Muhammed. Senin yüzünden düştüm.
Ne lan? Ah siktir oradan yarrağıma bak.
Harbiden lan. Oha lan patlaması.
Patlattım.
Aha sonunda.
Patlat. Patlattım.
Sonunda.
Bir şey değil mi? Bu anda Kill Server çeksem ne yaparsınız?
Her... Ha sikerim ben onu zaten de. Ee, öyle. Ben şey dedi, kill çekersem ne olur?
Soruyu bir daha sor lan.
Ne yaparsın?
Kill Server diyorum, Kill Server.
Oğlum çıkarım yani videodan videodan her yerden.
Ha.
Her bok,
Ben de, ben de çıkarım.
Sonra hayattan çıkar.
her boktan quit.
Hayattan da çıkış.
Ben de.
Aynen çıkar.
Nedeni Kill Server.
Haberlerden maaş alır amına koyayım. O yüzden internet.
Haberlere çıkıyor sonra. Kill Server yüzünden depresyona giren genç diye amına.
Hayır! Ya yeter!
Ya senin lanetini bana da bulaştırdın orospu çocuğu.
Abi space, abi space basmadı, space basmadı ya.
Ağlıyor belli değil ama. Zaten ki Space tuşu üçüncü tuş olarak çalışıyor. Ben mouse tekerleğini aşağı çekerek şey yapıyorum Half-Life'daki gibi.
Adam helikopterini şey yapmış, yakıt doldurmuş.
Neyse en azından server changing yok. Şimdi bakıyormuş sivil olarak doğuyormuşuz. Allah kahretsin.
İnşallah o sen olursun.
Hayır hayır. Eğer olursam çıkarım bu arada.
E çık.
Evet cidden çıkarım ama.
Tamam ben de çıktım.
Aa, aa video başlıyor az sonra. Oğlum başla başlamış lan bile zaten.
Başlasın. Ya başlasın siktir et Allah'ım.
Ben sonra izlerim bunu, boş ver ya. Ben, ben de hala level başlamadı yalnız.
Ya başladı bende. Senin bilgisayar çok yavaş herhalde.
Ben de bekleyin. Bekleyin be, bekleyin.
Terk ediyor seni, görüşürüz.
Alo.
<laughs>
Ya siz neyin ya?
Muhammed koş koş koş.
Hayır. Oğlum gitmeyin.
Alo.
Kur'an çarpsın. Tamam. Abi çocuk adama adama gidiyorum.
Sen yetişirsin bize.
Alo.
Gelin lan buraya ibneler.
<laughs> Muhammed güzel iş başardın. <laughs>
Ses geliyor mu?
Ya konuşmuyorsun ki bile ses gelsin.
Konuş. Konuşuyorsun. Geliyor geliyor. Şimdi biz ne yapıyorduk? Buraya geldik. Pardon.
Alo. Alo.
Ne diyorsun amına?
Alo, alo, duyuyor sesini.
Ha ha. İki saattir mikrofonu düzeltmeye çalışıyorum. Amına koduklarım.
Lan zaten duyuyorduk biz seni.
<clears throat> Ya orospu çocukları niye konuşmuyorsun diyorsun o zaman?
O. Ne oldu lan? Ben geldim.
Belki canımız istemiyor, nereden biliyorsun?
Arabaları alın. Yok, roketleri alın.
<clears throat> Şey.
<laughs> Roketler evet, Muhammed'in gözüne sokacağız roketleri.
Ha, dur. We got the rockets, we got the rockets, we got the rockets, we got the rockets.
Yalnız, yalnız
Gay man, gay man, gay man, gay man.
<laughs>
Hayır!
Yarrağıma kadar yolun var senin amına koyayım.
Oğlum gelin lan şu araba dolmuş lan. Gelin böyle. Bir ne herifsiniz sen?
<laughs>
Aa!
Muhammed senden güzel driver olurmuş. Niye lisansın yok ki senin?
Oha trene bak. Oha tren beni hareket ettiriyor. Tren yüzünden aşağı mı düştüm ben? Oha ananı avradınız.
İlahi adalet.
Neyse sizin yanınızda da hocam.
Hey, Half-Life man. Hey, Combine'lar.
Oğlum niye half-life dombra yapıyorsun amına koyayım?
Half-Life'ı amına koyayım.
Bu bölümün olayı ne harbi ya, onu da bilmiyorum.
Şimdi bir şey diyecek mi? Linç yiyeceğimi bildiğim için demiyorum. Yorumlarda sikerim ben ana.
Çöreği mi siktin?
Ben senin anneni
Ya şöyle <clears throat> bu adam adam, adam aramızdaki şey amına koyayım zengin.
<laughs> Arabayla çaldı götürüyor. Adam intikamını da aldı amına koyayım.
Hepimiz böyle şeyiz, fakiriz, adam yanından Porsche ile gidiyor.
Neyse bir yanıma binen bindi artık. Şöyle. Arabam niye erken tamam. Şöyle gidiyoruz tamam mı şimdi bak sonra. Bir dakika ha tamam.
Tut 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 tut.
Böyle gidiyoruz. Abi yeni level baş.
Yanıma binen bindi diyorsun da ben seni terk ettim, o ne olacak? <laughs>
Salaksın.
Yo.
Salaksın.
Need more.
Sen senden kötü bir sürücü olduğu için terk ettim.
Need, need more players to continue. Gelin lan şuraya.
Aha. Moonwalk yapıyor lan.
Bu kim lan? Salak. Salak. Salak amına.
Koş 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 koş, çıkışa gidelim, çıkışa gidelim. <coughs>
Aa yol açılmış lan burada.
Dur lan dur dur ben de
<laughs> Gerizekalı level change diyor zaten, neyine bineceksin? <laughs>
Heh.
Fast zombie gününde ne yapmalısın? R P G ile sıkmalısın. <laughs> Sonra kendin öyle öl.
Salaksın amına.
Says the person who died seventy times.
Hı, tamam.
Link attım. Link kim acaba? Hmm.
Ne? Bakalım.
senin amına korum bak. Bana yemin ettirmiştin.
He, Allah'ım ben de şey zannettim. Böyle gidiyoruz.
Bana yemin ettirmeyecektin amına kodum.
Oo.
<laughs>
Orospu çocuğu.
Burada bu zombiler var lan. Anam, lan zombi var buralarda, hatırladım buraları ya. Burada iniyoruz lan bu arada.
O ne yapıyorsun lan?
Ya.
Niye bağırma gereksinim duyuyorsun lan amına koyayım?
Hakikaten.
Benim şeyim de yok biliyor musun? Benim grafiti kanım da yok.
Erdem var ya aynı Sans gibi. Sans gibi şakaları komik değil.
Konuşurken böyle değil mi amına koyayım?
Evet. Ananı avradını şu fast zombilerden vallahi nefret ediyorum ya.
Onlar da seni çok seviyordu.
Onlar beni zaten seviyor.
Hatta bak Erdem'in Erdem'in boss fight müziği var. Çörerek rek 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 çörerek rek rek
Çörek rek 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 rek.
Ya seni sik.
rek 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 rek
Sikerim.
Vakit çörek porn vakti.
rek rek rek.
Ne diyorsun?
Lan ama
Oğlum.
ona o kadar bütçe yatırılmadı ki gerizekalı. Yatırılsa o çoktan gömülürdü.
Zombiyi öldürmezsem içimde durmaz, tamam.
Bak, bak Erdemci zihniyeti hemen başlıyor.
Biriniz bu biri biri biriniz buraya.
Bir gece ansızın çörek üç, çörek dört, çörek beş.
Hayır.
Bizim tek bir hedefimiz var, o da çörek iki bin yirmi üç.
Abi şu anda ben, ben araba buldum zaten, buraya yeni araba respawnlanır az sonra. Hadi ben hadi ben kaçıyorum.
Kaç sen.
Kaçamıyorum. Kaçamıyorum, araba buga girdi.
Aa, kal orada amına kodum fakir.
<laughs> Yeni, yeni araba da
<laughs> Bunu diyor sonra da aşağı düşüyor amına koyayım.
Oğlum ben şu an drift yapıyorum. Yan sürüyorum arabayı.
bu araba
Ananı
Dur.
takıldı ya.
sikeyim.
<laughs> Araba adam. Za!
Amına koduklarım siz ancak kurallara uyun da otobandan girin diyecektim. Ben de otobana <laughs> çıktım.
Hani respawn oluyoruz ha, oluyormuş harbiden.
Ben sana dedim zaten arkanda araba var.
Hizmet asker. Amına kodum.
Aa.
Arabayı bir saniye geç alsa seni suya atacaktım amına koyayım.
Ne diyorsun lan? Şöyle açalım. Baş çıktı. Ee, şöyle açalım, şu kapıyı açamıyorum.
Dur arkadaşlar bir sakin olun. Burada bir tane adam olması lazım. Ben hemen bir sikip geliyorum.
Hayda.
Gizlice öldürmemiz lazım o adamı. Hayır o burada değil. Oha oha mermilere bak.
Lan ne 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 ne? O no no oha.
Kesin bir şey olacak.
Oo, dünya savaşı mı çıkacak? Niye o kadar mermi var lan?
Abi ikinci bir yedi savaş savaşı başlayacak herhalde ya.
Oyun bu kadar mermi veriyorsa demek ki bir şey olacak demektir yani, alıştık yani.
Herhalde iki saat savaşı falan herhalde.
Bütün suitleri, bütün suitleri harcadım. Tebrik ederim. Ee, ananı avradını.
Bak haklıymışım. <laughs>
Ben direkt tüydüm amına koyayım. Ben direkt tüydüm.
Duyma lan.
Ulan öldürülmüyor mu amına koyayım ya?
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Bir adam kaçtı. Ben aranızdan bir arabasını çaldım hadi.
Ya benim arabamı zaten şey yaptırma.
Araba kamu adam.
İki tane araba var zaten burada. Alırız birini.
Ben arabamı kaptım.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Arabanı sikiyorum.
Eyvallah. Ben de seni
Abi siz orada anca boş yapın, ben burada bombayla aldım.
arkandayım lan zaten.
Abi.
Ananı al.
Tamponlar kalktı bir anda. Yarram.
Oha! <laughs> Oha oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor.
Koş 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 koş. Kaç kaç kaç. Buldum buz buz.
Oyun kasıyor lan az önce.
Merhaba Menek.
Aşağı mı düştün sen?
Abi şaka. Abi oyun, oyun, abi oyun, oyun, bak oyun,
Hakkın rahmetine kavuştu.
Araba düştü, ben düşmedim.
oyun kastı amına koyayım.
Hak ettiğini almışsın orospu çocuğu.
Ulan
Abi sen az kaldı gidiyordun. Dur bir saniye otostop çekiyorum bakar mısın?
Muhammed Menekli araba geliyor. <laughs>
oğlum evde doğ evde doğdum lan.
Araba.
Tövbe. Evde doğdum he.
Attım attım. Bin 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 bin.
İyi de ben kötü sürüyorum, bence sen bin.
Lan
Sen süremiyor musun?
Ha ben kötü sürüyorum, ben çarpıp duruyorum amına koyayım.
O da şeyden dolayı yani ben Fraps'a çekiyorum ya, oyun donup donup duruyor, bir yerlere çarpıyorum amına koyayım.
Yanlış yerden.
Bende de oyun çok donuyor.
Ya in zaten burada arabayla amına. Daha da bir şey yapacak bir şey yok şu an. <clears throat> Burada azıcık bir şey yapacağız. Survive edeceğiz. Falan.
Survive mı edeceğiz?
Bayağı bek. Oğlum beni de bekleyin lan falan.
Biz bence öldük Survive edeceksek amına koyayım.
Abi bayağı uzaktayım yalnız ya. Şaka gibi.
Ya oğlum ben hatırlıyorum. Erdem can kırma simülatörü.
Abi combine var burada.
Oğlum ilk bölüm ne eğlendik lan camlarla?
He. Ne? Ben gene aralar atmışım buraya.
Ha hepsini kıracağım.
Diye böyle. <clears throat>
Oğlum siz niye bu kadar uzaktasınız ama?
On bir speedrun yap.
Acaba neden?
Ben bayağı geç kaldım. İnşallah sizin yanınızda doğarım.
Güzel yapalım.
Ha sizin yanınızda doğdum, güzel.
Neden bunlarla?
Aynen at at roket at, oradaki bütün parkurları bir tane defansımız kalmasın. Çok akıllı kardeşim.
Oh. R P G her zaman dostumuzdur demişler, boş edememişler.
Tamam.
R P G benim Crysis'ta bir numaram.
Hayır!
Ya da R P G birinin kıyametidir, o da Fatih malı.
Ne diyorsun lan?
Abicim bize bir tane daha batarya lazım ve şu orospu çocuklarını ben şuradan atayım.
Ulan
Fatih'e de bir beyin lazım.
biraz bekleyin lan beni.
My God.
Dur lan lan.
Amına kodumu da aşağı nasıl fırlattım ama.
<laughs>
Dur ne yapıyorsun?
Oğlum ona öyle yapmayacaksın. Oraya değil gerizekalı.
Nerede?
Şöyle alacağım bunu. Aynen vurur.
Suya atacaksın işte.
Vurmayı seversin sen zaten.
O ben herkes...
O bize vurdu ama ne olacak?
Bak gördün.
Ben özellikle Erdem'in annesi.
Ya da senin çöreğin mesela.
Hayır.
Medkit olan var mı?
Yok.
Onu aldım siksen vermem.
Ee, ben de medkit hiç olmadı.
Lan on yedi canım var, boşa mı istiyorsun?
Kaç canım?
on yedi.
Abi çocuğun doksan dört var, benim kırk dört var. Malın da on üç, on, on.
Menek vurdu da o yüzden acaba neden?
<laughs>
Al al yaran bir tatlım al. Nerede ya?
Şey ne lan?
Bu kırmızı yanan ne amına koyayım?
<clears throat> Yani oraya da bir tane batarya lazım olmuştu.
Şu şuraya gidiyor.
O zaman yaptığımız şey yapacağız. Kutuları kıracağız.
Ben Half-Life'ın buralarına kadar gelmediğim için bir bok bilmiyorum şu an ne oluyor falan ama.
Gelmedin mi?
Ne?
Batarya tam neye benziyor?
<clears throat> Oğlum bildiğin akü işte gelsin buraya bak bak bak.
Akı akı aynen.
Araba aküsü gibi mi?
Şunlar amına şunlar şunlar.
Ha o.
Aynen. Ama bizde şunda yok. E, ve nerede bilmiyoruz. Klozetin içinde mi? Hayır.
Klozetin içinde niye olsun lan? Hangi manyak atmış olabilir klozeti?
<laughs> Düşünsene.
Senin bir mal atmıştır kesin.
Ben, ben, ben olsam
<coughs> Bizim arabalardan birinin bataryasını söküp takalım zaten bin tane araba.
ben olsam klozete atardım bu arada.
Ne arabanın içinde olmasını falan mı bekliyorsun amına?
Arabanın içinde bir tane vardı, onu aldım ben.
Yok orada değil de. Ha.
Do araba sürülmeyecek mi bundan sonra? Aldım diyorsun ya.
Hayır o değil lan, sürülmeyen bir araba.
Ha. Bizim arabadan aldın zannettim ya.
Hani batarya gibi düşünelim. Ben batarya olsam nerede olurum? Batarya gibi düşünmek.
Düşünelim. Hmm.
Hangi arabaya elektrik sağlasam?
Al işte.
Bu Erdem Salah herhalde roket atarken bir şey uçurdu uçurdu bir şeyler yaptı.
Ee, abi ne yapacağız biz burada? Ben unuttum çünkü.
<clears throat> Batarya arıyor dedim ya amına kodum. Dinlemiyorum.
Ve isterseniz gelin, gelin tünele girelim oğlum. Zaten level change olacak. Oradan da oradan da araba geliyor oğlum ya, Allah Allah. Gelin şuraya.
Harbi biz niye bunu akla edemedik? <laughs>
Siz salaksınız. Bir de bana düşük I Q diyorsunuz amına koyayım.
Ya tek basamaklı I Q'un var, yalan mı?
Geçtiğinde araba
Ya siktir lan oradan.
<laughs>
sikereceksin. Bunu sikerim mi senin güzel?
Sik lan.
Erdem geri geri bir hop yapıyorum.
Keşke yapabilsem.
Şu server'a Bunny plugin yükleyeceğim, muhteşem olacak amına koyayım.
Aynen aynen yükle.
Da şimdi onunla uğraşamam amına koyayım. Muhammed biz madem gidecektik buradan niye arabayı almadık ki biz amına koyayım?
Tamam gelin şimdi. İlk araba sığ.
Hani biz bataryaları niye topladık lan? <laughs>
Salaksınız çünkü.
Kardeşim çünkü ananın amı diye bir şey.
Aynen. O da o da aynen.
O büzüşmüş.
Üçümüzün.
Az yardım gerekmiş.
Bir de çöreğin amı lazımdı.
Ebeğin amı varmış biliyor musun?
Bir de şey, bir de neyse.
Bir de ban.
Fazla et.
Bir de bana mı?
İşte ban. Onu diyecek.
Ban amır amına koyayım.
Amber. <laughs>
Onu diyecek. Oh.
Avuşlok.
Bir de bir de Bet Betty'nin amı lazım mesela.
Orospu çocuğu.
Aynı Slender'ın dün gece.
Oğlum Betin'inki nasıl oldu lan? Hani şey ya, hate ya amına koyayım. O şey gibi asit gibi o eriyor amına koyayım sürekli.
Oğlum bende bende fotoğraflar var. Erdem'in Betty Sikti'nin fotoğrafları var. Donat attı bana.
Çörek demek istedim.
Bana da atsana onu şey leakleyelim Erdem leak leakleyelim onları.
Ya, ya, ya. Değil.
Gerçek Betty'yi bulup siktiğimi na- nasıl yapayım?
Bilmiyorum moruk, sen bir şeyler yaparsın. Sen kodlama üzerine okuyorsun Erdem, senden her şeyi bekliyorum.
Oğlum bende niye yine bu zor açılıyor lan?
Sen malsın ya. Unuttun mu?
Sen de client info diyor bende.
Ha, neden acaba? Çünkü yükleniyor hala.
Daa.
Şu arabayı benim için biri sürsün.
Tamam.
Ben Uber sürücün olurum.
Beyler siz gidin şimdi, ben yeni araba doğar burada aynen.
Gidin beni burada bırak.
<laughs>
Yok yok, yeni araba geldi. Aaaaaa!
O da arkadan bize sıkıyor.
<laughs> Aa bu tenha tenha yollarla nereye götürüyorsun bizi?
Abi.
Niye yerde oturmak istiyorsunuz? Siz yoksa kötürüm müsünüz?
Hey, over here, you made it. We're picking up radio chatter.
Şey
They're looking for your car. Get your car in garage. Okay, doc. <laughs>
<laughs> Gördük. Hop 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 hop.
ama şeyin ee, hani şu final filmler var ya şey yetişkin şeyleri masalları anlatıyor böyle şey.
Lan bunlar olurken bunlar olurken ben bir Godzilla'yı izleyeyim.
Ulaş kız böyle. Aa niye oturmak istiyorsunuz yoksa kötürüm müsünüz diyor. Bıraktım kırıp
Evet, a- yine aynı gemi.
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Arkanızda.
Ah siktir, gemi varmış arkamda. R P G!
buraya da geçen orospu çocukları.
Ya da ölüm. <laughs>
Abi R P G'ye nasıl ölmez bu? R P G'ye adamın beynine attım, ölmedi ama.
On. Daha ilk bölüm öldük amına koyayım.
Tebrikler. Ee, sekiz bölüm.
<laughs>